Gelelim sıfat sorumuza. Peki sıfat olması için ya sonunun ous olması, ya eve olması, ya able olması, ya able olması gerek diyorduk. Ya da bunların dışında mesela buradaki gibi her kelime için tabii ki bu değil ama dikkat etmek koşuluyla bazen ed ifadeleri ya da bazen ing ifadeleri de bizim için bizi sıfata götüren eklerimizden, ifadelerimizden de. Aynı burada bahsettiğimiz gibi. Şimdi instantaneous ifademiz bizim için anlık anlamında. Anlık. Sonrasında arbitrary ifadesi keyfi. Yine normal YDS'mizde gelen, yine kelimelerimizde gördüğümüz bir ifademiz. Astonished böyle şaşkın. Bizarre ya da peculiar. Odd, strange. Bunlar da yine bizim için hocalarım garip, tuhaf anlamında diyorduk. Deterrent da, deter zaten fiil hali bizim için caydırmak anlamında, caydırmak, vazgeçirmek anlamında. Deterrent olunca da caydırıcı şeklinde kullanıyorduk bunu da. Peki caydırıcı dediğimiz ifademiz. Peki şöyle bir bakalım. İfadelerimizden bir şey çıkaramıyoruz çünkü çok birbirlerinden hani artı eksi yaklaşabileceğimiz bir durum yok ki bizim için artı eksi yaklaşmak da aslında sorulara güzel bir şeydir. Niye? Çünkü rahatlıkla o ifademizi bulabiliyoruz hocalarım. Peki inceleyelim bakalım. Artı eksi yaklaşamıyorsak ne yapabiliriz? Nasıl bir iletişimden bahsedeceğiz? Nasıl bir iletişim? Şaşkın iletişim. Bakın zaten saçma, bu olmaz. Keyfi iletişim, anlık bir iletişim, garip, tuhaf bir iletişim, caydırıcı bir iletişim. Peki inceleyelim şimdi bakalım cümlemizi bize ne söylüyor? Diyor ki modern nörolojik araştırma bağlamında beyin bilgisayar arayüzlerinin gelişmesi paved the way for. Pave the way for bizim için yol açmak, sebep olmak anlamında kullandığımız bir ifademiz. Has paved the way for. Yol açmak, sebep olmak, neden olmak. Aynı aslında kim gibi verdim bu pave the way for ifadesini. Bak sana burada for ifadesini sorabilir mi hocam sınavda? Elbette sorabilir. Pave the way for ifadesi bizim için bir kalıp halinde gelen bir haldedir. Yani bunu başka bir şekilde aman ben bunu onunla kullanayım diyemezsin. Nasıl yani bunun kullanımı aynı senin için bring about gibi, bring on gibi, bring along ifadesi gibi. Give rise to. Sonrasında result in, Sonrasında lead to, set off, sonrasında spark, off'la da kullanılabilir, off'suz da kullanılabilir. Sonrasında trigger, stimulate, induce, ignite, ignite, cause, başka induce, ignite, cause. Başka ne söyleyebiliriz? Kaldı mı başka söylemediğim bir şey? Yield. Onu da iyi yazalım. Onu da unutmayalım. Bla bla. Bu tarz kelimelerimiz varken hocalarım kullandığımız sebep olmak, neden olmak anlamına gelen, bir de bunun dışında tabii ki foster ifademiz, bir de bunun dışında tabii ki contribute to ifademiz. Foster bizim için aslında birkaç anlamda kullanıyoruz biliyorsunuz ki. Bir büyütmek, bir teşvik etmek, bir de sağlamak yani sebep olmak gibi anlamını verebiliyoruz. Contribute to da olumlu cümlelerde bizim için katkı sağlamak anlamında kullanırken olumsuz cümlelerimizde sebep olmak anlamı veriyorduk cümlelerimizde. Peki cümleyi tekrar dönüp incelediğimde ne görüyorum? Beyin bilgisayarlarının gelişimi dedik ki paved the way for neye yol açtı, sebep oldu, neredeyse şöyle bir iletişime. Peki ne arasında? Bir düşünce ve makine arasında. Peki hocalarım şimdi burada virgül attı ya, devamı geliyor. Şimdi nasıl bir iletişim? Bir gelişim var. Bir gelişmenin sonucunda buranın da olumlu bir şey olmasını söyleriz. Yani caydırıcı ya da tuhaf olması zaten mümkün değil. Ama keyfi iletişim olur mu? Anlık bir iletişimin sağlanması bir gelişmeyle daha sanki mümkün bir ifade. Peki olanak tanıyarak hastalara, peki nasıl hastalar? Ciddi fiziksel bozukluklara sahip hastalara olanak tanımış, açıklamak için onların ihtiyacını, peki ne olmadan? Herhangi önemli bir delay, erteleme ya da fiziksel bir hareket olmadan. O zaman keyfiden kasıt değil de anlıktan kasıt şunu söylüyor. Bu gelişim, bu fiziksel bozukluğu olan insanlarla hemen anlık bir iletişim kurmayı sağladı bizim için. O yüzden cevabımız ne gelmesi gerekiyor? Adana ifadesi.